Zaten inanılmaz işlerini seviyorlar.
Hı hı.
Yani kahve diyarını çok seviyorlar. E, onu sevdikleri için e, inanılmaz işler de başarıyorlar buradan.
Tabii. Sevgiyle hizmet ediyorlar.
Sevgiyle, aşkla, e, bunu da severek yapıyorlar zaten. En önemlisi o sevmek.
Evet.
Yani işimizi sevmek, işimizi çok seviyoruz. Çok daha yolun başındayız.
Evet.
Ee, arkadaşlarımız bunun için çok mücadele ediyorlar. Bu az geliyor bize.
Evet.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha hizmet.
Daha iyisi olsun diye.
Daha iyi. Evet, evet.
Bir de zaten siz de çok iyi bilirsiniz, yani İzmir insanı e, çok detaycıdır, çok e, ince noktaları arar, sever, hatta takılır.
Çok.
E, hani siz onları aştıysanız eğer e, sonrası daha kolay. Demek ki siz de aynı incelikte düşünüyorsunuz.
Gerçekten İzmir halkı çok kültürlü bir halk. Yani e, işte Ankara'da yaşar mısınız diye sorun bana. Hayır. İstanbul'da? Hayır.
İstemez misiniz?
Yok, yaşayamam ki.
Ha, müthişsiniz.
Yani e, İzmir'in dokusu çok farklı.
Evet.
Hani her açıdan çok farklı. Çünkü çok kültürlü bir toplum gerçekten. Onun için e, burada yani e, tabiri caizse biraz daha zor olan bir misafir kitlesini e, başardıysak, bünyemize aldıysak, onlar bizi kabul ettiyse biz dünyanın her yerinde başarılı oluruz.
Evet.
İzmir'e ben buradan teşekkür ediyorum gerçekten.
Evet. Evet. Peki, e, ürün çeşitliliğiniz de hakikaten çok. E, şimdi görüyorum ki hani söz uçar yazı kalır diyerek yazılı alanda da hakikaten kendinizi çok güzel anlat, anlatmışsınız. İşte bana getirdiğiniz e, broşürlerde bir derginiz var onda. Bu da çok e, profesyonelce düşünülmüş bir şey aslında.
Evet.
E, ürün çeşitliliğinden bahsedelim. Bunu nasıl hayata geçiriyorsunuz? Çok iyi bir Ar-Ge çalışması yapıyorsunuz. E, bir ekip var orada da. Bunlara nasıl karar veriyorsunuz?
Şimdi zaten biliyorsunuz, e, bilmiyorsunuzdur belki, Türkiye şampiyonuz her sene. E, ben her yerde başarıyla e, ve e, çok e, gururla bunu anlatıyorum.
Gururla değil mi?
Emre Tolon bizim e, gerçekten gurur kaynağımız. Türkiye'de her sene zaten barista şampiyonu oluyoruz. Cafe Latte'de şampiyon oluyoruz. Ayrıca dünya yedincisiyiz. Geçen sene katıldık.
Oo.
Bu sene Kore'ye gönderdik e, arkadaşımızı.
Bunları ürünlerinizle yapıyorsunuz öyle mi? Müthişsiniz.
Tabii tabii yani e, arkadaşımız zaten boş durmuyor. Sürekli bir ürün e, geliştirmeyle ilgili çalışması var. E, bunu biz sunuyoruz, ekip arkadaşlarımızla beğeniyoruz, kontrolünü yapıyoruz. Daha sonra e, siz değerli misafirlerimize sunuyoruz bunları.
Çok güzel.
E, çok da güzel gidiyor gerçekten. Bununla ilgili e, ekipte çalışan, yani hangi, hangi birine teşekkür edeceğim bilemiyorum. O kadar iyiler ki e, dallarında.
Bilemiyorsunuz, evet.
Ekibim çok sağlam.
Evet.
Hani bir insanın ekibinin çok sağlam olması lazım bir yere e, gidiyorsa. Bizim de ekibimiz çok sağlam.
Güvenmeniz lazım.
E, güveniyoruz yani e, inanılmaz da güven veriyorlar zaten. Yaptıkları işler önlerinde e, e, Gerisi gelecek diye düşünüyorum. Her gün yeni bir ürün çalışması var bizde Ar-Ge'de.
Evet. Çok zor bir iş.
Ve ayın çok zor, gerçekten çok zor. Çok değişik lezzetler sunmak istiyoruz misafirlerimize. Bunun için çok çalışmalar var. Devam ediyor.
Evet.
Ee, ve biz de mutluyuz yani bu e, çalışmalardan. Çünkü bunu yapan çok fazla firma yok kahve firması olarak.
Evet.
Mesela şimdi bir e, örnek vereceğim. Dağ çilekli Türk kahvesi. Ya bu önüme geldiğinde güllü Türk kahvesi. Ya bunlar ne oluyor dedim.
Ne oluyor, değil mi?
Ya işte damla sakızlı var, kahve, e, Türk kahvesi zaten var. Fakat bunlar geldiğinde dağ çilekliye ben aşık oldum. İnanılmaz keyif veren bir kahve. Denediniz mi?
Hayır. Ama çok kulağa çok farklı geliyor, onu diyecektim şimdi.
Denemediniz. Evet.
E, hayal etmeye çalışıyorum, evet.
Ve Türkiye'de biz, Türkiye'de ilk e, yapan biziz bunu mesela. Çıkaran. Şimdi diğer kafelerde de tabii e, belki sunuma e, girmiştir.
Başladı, evet.
Ama taklit edilmek güzel bir şey.
Aynen öyle. Çok güzel.
<laughs> Evet.
Ya peki şey kaygısı olmuyor mu? Tabii hani, e, bunu İzmir'de deniyorsunuz, o da çok, e, akıllıca. Hani kabul görür mü, ne olur falan diye bunun şeyini de yapıyorsunuz değil mi? Nabız, nabız yoklamasını da.
Tabii şöyle yapıyoruz. Aslında biz tabii bunları yaparken, sunarken Ar-Ge'deki ürünlerimizi en az bir yüz kişiye ikram ediyoruz.
Ne zor iş. Çıkana kadar önümüze yani.
Evet, yani evet işte e, beğenmeyenler var, kokusundan etkilenen var vesaire ama işte yüzde sekseni geçtikten sonra bu ürünü sunuyoruz misafirlerimize.
Yani.
Yani bu çalışma yapılıyor.
Çok güzel. Müthiş. Ee, şeydir değil mi? Kahve kültürü, yani bana kahve bir aşk gibi geliyor. Böyle çok romantik bir şeydir ya. Ko-, kahve kokusuyla, dokusuyla, rengiyle, hani mesela bir rengi adını vermiştir.
Evet. Evet.
Çok az ürüne bu hani has bir şeydir.
Kahve. Aynen. Aynen.
Siz de hayatınızda herhalde çok önemli değil mi kahve?
Gonca Hanım şöyle söyleyeyim. İnanın ben kahveyle e, doğuyorum, kahveyle yatıyorum.
Ya, o.
Kahve diyarıyla ilgili tabii. Hep kahve diyarı, kahveyle ilgili.
Evet.
İnanılmaz bir çekimi var zaten kahvenin.
Evet, aynen.
Yani bizim o yaptığımız mekan çalışmalarıyla alakalı işte mimari çalışma, bunu hepsinin içinde aslında bir, bir ahenkle yapıyoruz bunu.
Hı hı. Evet.
Çok çalışarak yapıyoruz. Buradan mimar arkadaşımız Cenk'e çok teşekkür ediyorum. Çok mücadele ediyor. Aynı dokuyu işte Diyarbakır'da, Ordu'da, İzmir, İstanbul'da bize bunu yaşatıyorsa onun çok büyük emeği var aslında.
O duyguyu, evet. Doğru.
Ee, ve kahve tonlarında gidiyoruz ya zaten, insanları çekiyor.
Çeker.
Çekiyor.
Tabii.
Evet. Bunu başarmak önemliydi zaten. Bunu başardık herhalde ama daha çok e, başaracağımız şeyler var.
Evet.
Evet.
Şimdi, e, İzmirliler bilir, bu Bornova'daki mekan, e, hakikaten çok güzel.
Evet. Evet.
Yani şimdi sadece bir yer olsun mantığıyla gitmediğinizi de bu gösteriyor. E, yani öyle noktalar seçiyorsunuz ki, e, içinde hem, e, en merkezi konumu barındırıyor, hem çok otantik, hem çok romantik. Çok gü-, güzel değil mi? Aklıma mesela en son o geldi.
Evet.
Titizlikle yerleri de belirliyorsunuz muhtemelen.
Tabii şimdi e, Benim bir tabirim var. Şimdi beni izleyen bayilerimiz e, yer seçerken önce benim kalbimin atması lazım.
Ha, evet.
Evet, önce benim kalbim atması lazım. Daha sonrasında fizibilitesi var tabii bunun.
E, tabii.
E, bunun bir şeyi var, e, ön süreci var.
Tabii.
Orada fizibilitemiz yüzde yetmişi geçerse eğer biz mağaza açıyoruz.
Hı.
Hiç kimseyi ve kendimizi mutsuz etmek istemiyoruz zaten bu konuda.
Doğru.
Yani bize gelen bayi adayına evet ya şurada olur mu? Hadi olur açalım. Yok. Yok. Bunu yapmıyoruz.
Sadece olsun.
Asla yapmayacağız.
Evet.
Sadece olsun diye bir şey yapılmaz. Bornova projesine gel geldiğimizde Bornova bizim önümüzü ve ufkumuzu açtı gerçekten.
Evet.
Bornova'da diğer markalarımızı da e, biraz daha ön plana çıkarmak istedik burada. Bir yaşam alanı aslında oluşturmak istiyoruz. İnanılmaz, siz de gitmişsiniz herhalde, gördünüz.
Evet, evet.
Keyifli bir yer, keyifli bir alan.
Çok.
Bornova çok değerli bir yer bizim için zaten. Ee, işte öğrenci kesimimiz var. Bütün Türkiye'de okuyan öğrencilerimiz var.
Tabii.
Bizi görüyorlar, markamızı tanıyorlar.
Tarihi var.
Tarihi var. İstasyonda bakın o mekanı yaptığımızda e, Fransızlara ait bir mekan burası.
Ne kadar eski.
bin sekiz yüz otuz yılında yapılan bir mekan bu.
Oo, evet.
Bakın burada mimari çalışması direkt bunun üzerine yapıldı.
Evet.
Dokuya hiç ellemedik, oradaki dokuya. Eski istasyon dokusuna. Hatta bir arkadaşımız e, ya benim babam burada çalışıyordu. Burada görevliydi, e, makinisti.
Aa, öyle mi?
Evet. O e, enteresan geldi. Ya aynı dokuyu e, burada sağlamışsınız dedi. Ben çok mutlu oldum. Çünkü biz e, dokuyu da koruyan bir firmayız.
Tabii, tabii.
Yani kahve diyarı yapalım, şunu bozalım. Hayır. Biz dokuya çok önem veriyoruz. Çünkü tarihimiz bizim çok önemli. Ve e, ben Bornova herkesi bekliyorum. Çünkü Bornova Kahve Diyarı bizim yetmiş beşinci en büyük projemiz.
Evet.
Benim ve ekip arkadaşlarımın, arkadaşlarımın hepsinin e, ufkunu açtı birden.
Evet. Çok çok yakışmışsınız oraya hakikaten.
Şimdi Bursa, çok mersi, çok sağ olun.
Evet.
Yani Bursa'da da, Bursa'da da böyle bir alanımız var şimdi.
Bursa, bu, ne diyordunuz? Heh, Bursa.
Üç dönümlük bir alan. E, sağ olsun oradaki e, arkadaşlarımız yardımcı oldular bize. Onun e, projesini şimdi çiziyor e, arkadaşlarımız. İnşallah Bursa'ya da buna benzer bir proje yapacağız. Gerçekten keyifli bir e, ortam istiyoruz e, misafirlerimize.
Ne güzel. Şeye önem veriyorsunuz değil mi? Böyle köşkler, tarihi e, mekanlar olsun. Hep yürek hep onu tabii istiyor. Heyecanlandırıyor bu sizi anladığım kadarıyla.
Şimdi ben en iyi isteyen, e, yani en iyi istiyorum ben.
Evet.
Her şeyin en güzeli olsun. Hayatımda da böyle olsun.
Olmuşken öyle olsun diyorsunuz yani. Evet.
Olmuşken en iyisi olsun. Hata yapmak istemiyoruz. İşte Sakarya Köşk mesela. Ee, inanılmaz bir yer. O köşkün dokusunda yaşıyorsunuz ya.
Evet.
İşte Bornova istasyon.
Evet.
Sanki tren geçecekmiş gibi duruyor her an. Alttan da metro geçiyor bu arada. O titreşim var.
<laughs> O da duyguyu yaşatıyor.
Evet. Mesela Ödemiş.
Evet.
Ödemiş'te yapacağımız bir e, çok ciddi de bir yatırım aslında.
E, buranın da Türk Hava Kurumu'na ait bir yeri ve Türkiye'de iki tane böyle bir yer var. Sekizgen bina.
Hmm.
İnanılmaz güzel. Orayı da e, aldık. E, projesi bitti.
Aa, Türk Hava Kurumu Başkanı'na sevgiler buradan. Çok sık ağırlarız yayınımızda.
Evet, evet. Çok sağ olsun.
Çok iyi bir dostluğumuz vardır.
Çok sağ olsun.
Çok çok tatlı, çok e, girişken, çok ufku açık biri.
Çok. Evet.
Hakikaten güzel bir projede birleşmişsiniz.
İnanılmaz da güzel bir yer olacak. Ödemişleri bekliyoruz burada da tabii.
Evet.
Evet, iki ay sonra inşallah açacağız orayı da.
Ne güzel. Bölge de çok güzel şimdi tabii, değil mi? Turizm açısından.
Şimdi Ödemiş tabii inanılmaz gelişiyor.
Evet.
E, tabii yaptığı işler var. İşte patatesiyle ünlü bir e, ilçemiz bizim.
Tabii.
Ödemiş'teki halk zaten bizi biliyor, misafirlerimiz.
Hmm.
Yani kahve diyarı İzmir'de hani e, reklamını yapmamıza da gerek yok aslında ama hani biliyorlar ve gerçekten onlara bir yaşam alanı sunuyoruz.
Yok. Doğru. Tabii.
İnsanlar bunu istiyorlar zaten. E biz onların isteklerini zaten gerçekleştiriyoruz. Hayallerini gerçekleştiriyoruz. İşte Silivri Kahve Diyarı mesela e, bunu hedeflemiş. İki tane bayan arkadaşımız işletiyor orayı. Pelin ve Eray Hanım. Onlara da evet buradan selam yolluyorum onlara da.
Silivri'de. Oo. Ay müthiş. Aklıma bir tek cezaevi geliyor ama şimdi kahve diyarı da gelecek.
İki tane hanım. <laughs>
Bakın bunda bu da bir şey değil mi?
Evet.
<laughs> Oo ne güzel.
Orada hayal et gerçek olsun projesiyle yola çıkmışlardı. Sağ olsunlar.
Bayanlar.
Bayanlar, iki bayan çok da güzel işletiyorlar.
Oo, sevgiler.
E, inanılmazlar yani.
Ya istihdama katkınız da işte çok büyük.
Tabii e, Gonca Hanım, e, yayından önce de bunu konuştuk. Gerçekten ben şu anda e, ben gurur duyuyorum ya. Şu anda bin beş yüz kişi istihdam ediyor bünyesinde Kahve Diyarı. E, biz yirmi beş bin kişiyi istihdam etmek istiyoruz iki bin yirmi beşte.
İnşallah. En büyük sorunumuz işsizlik.
İnşallah, yani işsizlik, onun önünü açmalıyız. Ben buradan tüm yatırımcı arkadaşlarıma, sanayici arkadaşlarıma durmasınlar.
Hı hı.
E, istihdamın yolunu açsınlar. Devletimize, hükümetimize buradan sesleniyorum. Biraz daha yolumuzu açsınlar bizim.
Evet.
Biraz daha kolaylık sağlasınlar ki bu ülkemiz e, çok güzel çünkü. Kaybetmeyelim.
Tabii.
İşsizlikle e, büyümesin ülkemiz yani.
Gençler e, çalışsın, iş bulsun.
Ya evet, yani çok e, yaramız bu bizim zaten. Yani üniversiteyi bitiren bir genç kızımız, e, genç delikanlı çocuğumuz iş bulamıyor bu ülkede maalesef.
Evet. Maalesef.
Bunun önünü açmalıyız bence.
Hı.
E, ben inanıyorum buradan bütün sanayici, İzmir'de çok büyük değerli iş adamları var.
Tabii.
Lütfen yatırım yapsınlar.
Evet.
Evet.
Yani iş bulsalar da işte e, sizin gibi köklü kurumlarda çalışamıyorlar. İşte e, maaşını alıyor, sigortası olmuyor, sigortası oluyor maaşını. Yani bun, bunları da saydığımızda aslında işsiz sayısı çok daha büyük.
Çok, çok maalesef.
Hani rakamlar geriledi falan deniliyor ama hakikaten dediğiniz gibi en büyük yaramız bu. Umarız kapanacak.
Evet, evet. İnşallah. Yani hep beraber bunu başaracağız.
Evet, evet.
Umuyorum ben inşallah.
Peki farklı ürünler de var. Ee, şimdi yayınımızın sonuna geleceğiz ama onları da konuşalım. Ee, kahve değil sadece, değil mi?
Tabii, tabii.
Çok güzel başka projeler de var.
Tabii yemeklerimiz de var. Yani Kahve Diyarı Plus diye bir e, yol aldık burada.
Evet.
Şöyle ki sadece gelen misafirlerimize biz kahveyi sunmak istemedik. <clears throat> Bunun yanında işte gelen misafirlerimiz acıkabilir, onları düşündük.
Doğru.
Ee, biraz Meksika mutfağından e, yararlandık burada. Türk mutfağı da var içinde. Ee, çok güzel leziz yemeklerimiz de var. Ee, baktığımızda gelen misafirimiz sadece işte e, bilinçaltında kahve diyarı, kahve mi var acaba burada?
Hı.
Hayır, kahvaltımız var. Çok leziz bir kahvaltımız var.
Çok, evet.
Siz de yapıyorsunuz zaten, biliyorsunuz.
Biliyorum, çok çok güzel.
Yemeklerimiz inanılmaz lezzetli, güzel. Ee, bize de uyuyor. Lezzeti de damak e, lezzetine, tadına da uyuyor.
Tadı değil mi?
Onun için ben buradan işte waffle'ımız var. Bize özel yapılıyor. Yani o kadar çikolatalarımız, evet onlar, onlar çok lezzetli.
Çikolatalar, Allah, onlar ayrı bir şey zaten.
Hepsi çok güzel ürünlerimiz.
Çok. Evet.
Mutlaka ben İzmir'i bir kez daha davet ediyorum. Bütün kahve diyarlarını ziyaret etsinler.
Evet. Şey, e, gevreğe de çok önem veriyorsunuz siz. Şimdi İzmir diye değil mi?
Evet, evet, evet.
Gevrek, İzmir'in gevreği.
Tabii. Şimdi döner diyarı, gevrek diyarı, kumru diyarı, işte Waffle Station e, gibi markaları da bu Bornova projemizde yaptık zaten.
Evet, kumru. Hmm. Yaptınız.
Şu anda yüzde kırk beş oranında bir çalışma var. yirmi beş Kasım'da da Haluk Levent'in vermiş olacağı konserle beraber saat ikide tahmin ediyorum, değişmediyse saatleri.
Evet.
Haluk Levent bizle çalışıyor, sitemizde de var zaten. Bize özel bir parça da yaptı.
Öyle mi? Aa, ne güzel.
Ee, bütün konserlerimize, açılışlarımıza geliyor sağ olsun.
Evet.
Ee, bizi yalnız bırakmıyor. Buradan teşekkür ediyorum sevgili dostuma. yirmi beşinde de, yirmi beş Kasım'da da biz e, Bornova'nın resmi açılışını yapacağız. Evet.
Çok güzel. Az kalmış.
Evet, çok mersi. Az kaldı, evet. Onunla ilgili arkadaşlar çalışıyorlar gerçekten.
yirmi beş Kasım.
Bütün Bornova'yı bekliyoruz.
Evet.
Yağmurlu bir hava olabilir. Ama yağmurun altında da aşk güzeldir diyoruz.
Aynen, değil mi? Evet.
Kahvenin keyfi de güzeldir.
Kahveye yakışır.
Evet, yakışır. Yakışır.
Mekana yakışır sizin.
Aynen.
Peki ne hedefliyorsunuz? Önünüz açık ve ne görüyorsunuz? Ne olmasını istersiniz? Tabii gönülden çok şey geçer de.
Evet. Şimdi bazı arkadaşlarımız veya sektördeki tanıdığımız firmalar, ya çok hırslısın ya abi diyorlar.
Hmm.
Hayır, bende hırs yok. Hani hiç hırsım yok. Fakat bir hedefimiz var bizim. Bu yıl işte doksan dokuzu yüz çok geldi arkadaşlarıma.
doksan dokuz.
doksan dokuzu hedefledik. Seneye yüz elliyi hedefliyoruz. Zaten iki bin on altının sonunda, iki bin on yedinin ilk çeyreğinde artık Türkiye'de dört yüz kahve diyarında bitireceğiz.
Hı hı. Evet.
Yani bu nokta koyacağız.
Nokta mı koyacağız?
Ee, e, sadece Türkiye'de nokta koyuyoruz ama işte bütün Avrupa ülkelerinde, Arap ülkelerinde Türkiye Cumhuriyetlerimiz var.
Tabii.
Yani bizim kardeşlerimiz oradalar. Bu, buradan da yola çıkarak iki bin beş yüz kahve diyarı vereceğiz. Master franchise de vereceğiz. Tabii hepsini kontrol altında tutmak zor.
Çok güzel.
Ee, bölgesel distribütörlükler verip böyle büyüyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Evet.
Çok heyecan verici hakikaten.
Gerçekten çok lezzetli. Ben hep şunu düşünüyorum. Bir mağazayı açtığımızda oraya bizim için, kahve diyarı için gelen e, misafirleri gördüğümde Ben başka bir şey söylemiyorum. O kadar mutlu oluyorum. Çok ağladığım zaman da olmuştur yani bunu gördüğümde.
Evet, o, yani çok yo- yorucu bir süreç eminim.
Evet.
Ee, tabii bu sadece biz burada şunu yaptık, bunu yaptık anlatıyorsunuz ama bunun maddi manevi sıkıntısını da siz ve muhtemelen aileniz hep beraber yaşadınız.
Evet.
Bir şeyler oluyor tabii, kolay olmuyor.
Evet, evet.
Ama ne mutlu ki onları aşıp e, adım atmak, büyük adımlar atmak.
Evet.
Bu çok çok en önemlisi de bu. Evet, e, bir de dergi var. Bundan da bahsedelim. E, ve sosyal projeler. Değil mi? Önem veriyorsunuz onlara da.
Evet, evet, evet. Ben e, bütün dedim ya, iş adamları olsun, e, çevremizdeki yatırımcılar olsun, mutlaka bunlara önem versinler. Biz LÖSEV'le çalışıyoruz.
Hı hı.
Ankara'da bir e, Le Cafe diye bir kafe açıldı. E, onlara destek verdik buradan.
Aa, evet.
E, onlara bütün bu aslında e, e, LÖSEV olsun, Tema Vakfı olsun, e, bunlarla ilgili çalışıyoruz.
Hı hı.
E, sosyal sorumluluk projesi olarak da bunları gündeme getirdik. Gerçekten herkes destek vermesini ben bekliyorum burada, bütün yatırımcıların.
Evet. Evet. Başka e, bir şeyler de söylemiştiniz yayından önce. Sosyal sorumluluğa çok önem verdiğinizi biliyorum. E, LÖSEV çok güzel. E, Haluk Levent her şey kızım için demiş. Burada size röportaj vermiş.
Evet, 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 sağ olsun.
E, ne güzel. Hani hem sanat var hem sosyal projeler var. Bunların hepsi bir arada.
Aslında kah- evet, yani kahve diyarı deyince işte dedim ya, hani bilinç altında kahve veriyor sadece bunu.
Evet.
Aslında öyle bir şey yok. Dergimiz var, radyo çalışması yapıyoruz. Şu anda bir radyo e, Serdar, e, bizim genel koordinatörümüz Serdar Deniz.
Evet.
O da çok çalışıyor gerçekten. Buradan ona e, selam söylüyorum. Öpüyorum hatta onu.
Ne güzel. O alanda da bir şeyler istiyorsunuz.
İnanılmaz genç bir arkadaşımız. Süper çalışıyor. E, bu alanlarda da yolumuzda devam ediyoruz.
Evet.
E, dergimde işte kızım da çalışıyor, Ceren.
Hmm, aa, Ceren'e de sevgiler.
E, evet, e, o da çalışıyor. Yardım ediyor bize sağ olsun.
Aile boyu bir şeyler.
Evet, evet.
<laughs> Ne güzel.
<laughs>
Ee, bir dakika, bir şey daha diyecektim. Unutmayayım. Şimdi dergiyi gezerken gördüm.
Serdar Bey, evet.
Çok şey var konuşacak da, e, zamanı iyi ayarlamak gerekiyor. Bak şimdi unuttum. Bir dakika, dergide gördüm.
Serdar, Haluk Levent mi?
Hemen göstereceğim. Evet, hayır, hayır. Ee, sosyal projelerinize bakarken bir şey değil. Aa, vallahi artık ben yaşlanıyorum. <laughs> Kahve mi içsem bol bol, ne yapsam?
Bence evet, bence. Kahve diyarından söyleyelim isterseniz.
Hakikaten değil mi?
Bakın burada. <laughs> Evet.
<laughs> Aynen öyle. Ee, ünlüler de kahve diyarını çok seviyor.
Evet, evet. Yani özellikle Etiler şubemiz İstanbul'daki, e, biliyorsunuz inanılmaz bir yer, lokasyon da seçmiştik orada.
Evet. Hı hı.
Bütün ünlüler neredeyse bizim kahve diyarımızı tanıyorlar, sağ olsunlar.
Tweet, tweet atmışlar hepsi.
Çok, çok, çok.
Nur Yerlitaş mesela, değil mi?
Evet, evet, evet.
Demiş. Bunları da çok güzel yakalamışsınız. Etiler Kahve Diyarı'ndayım. Değerli ekiple demiş. Ekiple fotoğraf çektirmiş mesela.
Evet. Buradan Esin Hanım'a da sevgilerimi iletiyorum. Orada franchise sorumlumuz ve Etiler'de sürekli duruyor İzmir'den.
Oo, müthiş. Heh, onu soracaktım. Franchise için nedir şartlar? Ya da hani ilgilenenler varsa kime ulaşsın, ne yapsın, ne etsin?
Bizim internet sayfamızdan zaten çok daha rahat ulaşabilirler.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarımız yardımcı olurlar. Herhangi bir kahve diyarına gidip de burada ben kahve diyarı açmak istiyorum dediğinde tabii yanında açmasın, kabul etmezler. <laughs> Evet.
Uygun yer için konuşsun.
Uygun bir yer için konuşulabilir. Web sayfamız var zaten. E, oradan da ulaşabilirler bize.
Tamam. Ne güzel.
E, bu aileyi büyütmek istiyoruz.
Yani, e, şey istiyorsunuz.
Evet.
Bu çağda artık bir şeyler yapmadan, e, durmak olmuyor. Genç girişimciler, değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Bayanlar, bunlar, e, çok önemli.
Durmasınlar yani mutlaka biz e, çok güzel imkanlar da sağlıyoruz. E, ben buradan sesleniyorum. Lütfen istihdama önem verelim.
Önemli. Evet.
E, iş yapalım. Evet, para da kazanmak e, güzel. Bu bir amacımız var.
Tabii.
Fakat bunun yanında istihdam. Ben rica ediyorum iş adamlarımıza.
İşte aynen öyle. O kadar çok şeylere, e, paralar harcıyoruz ki işte sigaralar, e, ondan sonra gereksiz alışverişler.
Maalesef.
Halbuki bunların, biz gözümüzde büyütüyoruz. Yani ben böyle bir işletmeye sahip olamam. Aslında böyle bir şey yok. İsterseniz, hedeflerseniz mutlaka ki herkesin yapabileceği bir şey vardır.
Vardır.
Buna inanmak lazım. Bu çok mühim.
Vardır, bravo.
Son bir mesaj almak isterim. E, aklınızda kalan, aktarmadığımız bir şey var mı?
Ben burada tabii e, belki izlemiyordur beni. Sakarya Serdivan bayimiz e, bir kaza geçirdi.
<laughs> Öyle mi?
E, ciddi bir kaza e, geçirdi. Ondan geçmiş olsun diliyorum buradan.
Aa, geçmiş olsun. Evet.
E, ben ulaştım, telefonla görüştüm. Sağlığı çok iyi. Allah'a çok şükür.
Geçmişler olsun.
Çok mersi. Yani buradan
Her şeyi biliyorsunuz yani, bir ailesiniz değil mi?
tabii yani biz biz bakın kocaman büyük bir aileyiz.
Nasıl bir akrabanıza bir şey olursa haberiniz olur. Evet.
Yani doksan şubeli kocaman e, bir aileyiz biz. Zaten biz diyoruz. Çünkü ailenin e, her ferdi bizim için çok önemli.
Evet.
Zincirin bir halkası. Her biri bizim için her biri çok değerli. Onun için buradan hepsine ben çok teşekkür ediyorum. Hizmet versinler. Biz misafirlerimizin hizmetkarı olalım.
Evet.
Daha iyi hizmet e, verirsek herhalde tahmin ediyorum bu marka herhalde bir beş yüz yıl devam eder inşallah.
Evet, evet, doğru.
Hepsine çok selam söylüyorum buradan.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada biz de tabii bir aileyiz sizinle. Ortak güzel çalışmalarımız var.
Evet.
Teşekkür ediyoruz yer aldığınız için. İzleyicilerimiz, e, bizi de takip ediyor sağ olsunlar.
Rica ederim.
Böyle bir arada çalıştığımız büyük İzmir firmalarıyla da hakikaten çok güzel projelere imza atıyoruz. Bu anlamda da teşekkür ediyorum. Her zaman bir aile olduğumuz için, bunu, e, benimsediğiniz için.
Teşekkür ediyorum. Gonca Hanım, İzmirliyiz diyoruz ya, hani e, İzmir'deyiz artık.
Evet.
<clears throat> Sizle beraberiz. E, Yeni Asır'a ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Benim e, okuduğum gazete Yeni Asır zaten.
Ne güzel.
Reklamımızı da yapalım burada.
Evet, ne güzel.
Evet, yani başka gazete okuyamıyorum. E, inanılmaz lezzetli bir gazete.
Evet.
Keyif alarak okuyorum.
Her yerde buluyorsunuz değil mi? Dünyanın her yerinde.
Her yerinde bulabiliyoruz, ulaşabiliyoruz.
İnternetten.
Süper yani. Yani ben e, Yeni Asır'a, İzmir'e çok teşekkür ediyorum. E, size teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz de.
Başarınızın devamını diliyorum.
Biz de.
İnşallah daha iyi programlar sizi bekliyor.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim ben de.
Sağ olun, çok mersi.
E, noktalayalım programımızı. Keyifli bir e, sohbetti. İçinde kahve olunca, hani içinde hoş koku olunca tabii ki keyifsiz olması da mümkün değil. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. İyi hafta sonları diliyorum. Güzel e, kahvelerinizi yudumlayarak geçirin hafta sonlarınızı. Bütün ailece gidin. E, güzel İzmir'in çok özel mekanlarında kahve diyarını bulun.
Hoş bir, e, bir saat bile geçirseniz bütün haftanın yorgunluğunu atabilirsiniz. İyi hafta sonları, hoşça kalın.